Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Davutlu köyündeyiz arkadaşlar. Çok şey bu. Arkadaşlar çok korkunç bir eve geldik. Çok lanetli arkadaşlar. Şu arkada bir yerde. Arkadaşlar kamera öyle çevirebilir miyiz? Arkadaşlar şu orada tanımadığımız insanlar yaşıyor arkadaşlar. Buraya arkadaşlar şu an çok, burada incir ağacı lanet. İncir şey cinler bir incir ağacının şey üzerlerinde yaşarlar derler. Arkadaşlar şu an köpekler bas bas bağırıyor. Arkadaşlar sesler size geliyordur umarım. Çok pis sesler geliyor arkadaşlar. Bayağı bir tırstım arkadaşlar. Gelin biz biraz şuradan geldim. Bak kameraman arkadaşlarıma teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar yine bir yola geldik arkadaşlar. Şurayı göstereyim. Karşımızda mezarlık var arkadaşlar.
Gözükmüyor.
Arkadaşlar mezarlık var. Gel gel biraz gel.
Hayır.
Şarjı 5, şarjı 5.
Gitmeyelim. Gitmeyelim.
Arkadaşlar şurada çok korkunç, bayağı korkunç, altıma kaçıracağım şimdi.
Abartma.
Oğlum gel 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 oğlum, bayağı korkuyorum lan, gel gel. Bak arkadaşlar şurada
Şu eve mi gitsek? Şuradaki eve mi gitsek?
Bilmiyorum. Şuradaki ev arkadaşlar daha yapılmamış.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi sesler gittikçe artıyor.
Evet arkadaşlar.
Köpek sesleri geliyor arkadaşlar. Bayağı bir köpek sesi var.
Şu karşıda konteynerler var.
Bak oradan bayağı geliyor.
Tam gözükmüyor.
Arkadaşlar şu ev bayağı bir lanetli arkadaşlar.
Arkadaşlar Kırklareli'deyiz şu an.
Arkadaşlar şu an Davutlu köyündeyiz arkadaşlar. Tabelasını da kırılmış herhalde arkadaşlar.
Tabelası da kırılmış.
Tabelasını kırmış arkadaşlar. Tabelasını kırmışlar. Arkadaşlar. Bilmiyorum, bayağı hava bayağı da bir soğuk. Şu karşıdaki şu mezarlık beni bayağı bir ürkütüyor. Şuraya bir göster. Hadi aşağı. Arkadaşlar aşağı. Şu orası gel bir biraz öyle gidelim.
Bence gitmeyelim.
Arkadaşlar.
Biraz inceleyelim.
Bayağı bir korkunç. Şurada badem ağaçları, cinlerin de çok sevdiği ağaçlar falan.
Cinler de mi istersen üç harfler de.
Üç harfler işte.
Evet.
Şu şuraya bak. Kar.
Bize mi avlıyor?
Köpek sesleri bilmiyorum. Lan burada
Işık mışık da tutuyoruz ya, belki bize avlıyordur diye dedim.
Harbiden şuraya bir tut. Şuradaki yere, şuradaki yere bakın. Bir şey. Oo.
Biz bu arada
Buradaki evi tanımıyoruz yani.
Bu evi tanımıyoruz.
Tanımıyoruz buradaki.
Biz niye buraya koştuk ki?
Abi bilmiyorum ya, tanımıyorum şimdi.
Bu arada vites mi yapsak? Mehmet, kamera biraz Berat, Mehmet çeksene.
Traktör var burada.
Köpek geldi.
Şimdi traktör koşuyor.
Bu arada biz
Gelelim. Var ya bu. Sessiz olun lütfen. Sessiz olun.
Göster.
Şöyle burada bir videoyu durduralım en iyisi, ben bir durduralım. Bak. Arkadaşlar buradaki eve sorduk. Gelmeyin falan, buradan kaçın falan dediler. Bakın şuradan bir size bakın. Bak şuraya göster. Göster. Tam çocuk yaklaştır.
Kaçın bence.
Arkadaşlar ben de topuklayak ya. Abi ben de topuklayak ya.
Köpek var ama o tarafta.
Abi, çok abi kapana kısıldık, bildiğin biz ne geldi ki buraya. Şu karşıyı bir göstersenize. Gidelim abi biraz aşağı. Şu karşıda bir mezarlık var arkadaşlar.
Gözükmüyor. Zifiri karanlık.
Evet arkadaşlar.
Şuraya bak çocuk. Çocuk. Kamerayı yakınlaştır yakınlaştır.
Ses geliyor da. Az önce bakıyordu, ağzım ağzı açıktı.
Gel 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 bakalım gel.
Aman.
Arkadaşlar
Arkadaşlar orada.
Arkadaşlar
Arkadaşlar orada.
bir dakika dur dur.
Gidin buradan. Seslim mi? Gidin buradan. Burası lanetli.
Abi bak dur abi, sakin ol.
Tamam.
Abi konuşarak da anlatabiliriz.
Konuşarak
Burada cinayet işlendi.
Abi. Abi.
Bu silahla.
Tamam abi. Abi sana bir şey anlatacağım. Bu köyde lanetli olaylar olmuş. Şu karşı mezarlıkta bir cinayet yaşanmış abi.
Evet abi.
Sen bundan bir haberin var mı?
Evet, mezarlığın altından insan çıktı.
Abi çok korkunç olmuş da baya. Abi sen peki buradan bir haber var mı? Burası sen böyle bir şey biliyor musun abi?
Mama küçücük çocuğa abi diyoruz da.
Abi en son içeride bir tane
Neyse.
<laughs>
adamın az daha kellesini uçuruyordu. Burada bir tane adam var. Maskeli bir tane de muhtar var, deli.
Muhtar şu
Onlar
Muhtarın evi nerede?
arkadaydı. Muhtar nerede?
Şurada mı abi?
şuraya.
Şurada mı abi? Aa şuraya doğru.
Evet tamam abi tamam.
Peki şuradaki şey.
Evet.
Oraya doğru gitmeyin. Yoksa muhtar ve deli arkadaşı sizi öldürür.
Peki şu evde tek başına mı yaşıyorsun?
Evet. Korkuyorum.
Sen ve yanında bir kişi vardı. Nenenle halandı galiba.
Evet.
Nenenle birisiydi galiba.
Evet.
Nenen de o belliydi de.
Nenemle halam var.
Halanla. Ha nenen halan.
Halalarım var. Halalarım içeride böyle çok korkuyorlar.
Peki çok ziyaret etmeye geliyorlar mı burayı?
Peki seni ziyaret etmeye kimse geliyor mu buraya?
Kimse burayı adını atmaya cüret edemiyor. Çünkü öyle bir olay işlendi ki hiç kimse buraya gelmeye cüret edemiyor.
Tamam.
Tamam. Abi o zaman sen işte teşekkür ederim sana.
Teşekkür ederim. O zaman biz gidelim.
Sen o zaman biz bence gidelim.
Bekle dur Mehmet. Bekle.
Muhtarın evine.
Dur.
Dur. Dur. Abi muhtarın evi neredeydi?
Başla.
Bize bir daha söyler misin abi?
Muhtarın evi şurada ama oraya sakın gitmeyin. Muhtarın ve deli arkadaşı burayı basarlar. Bir de onun katili mezarlıktan çıkar. Onun için katil var.
Katil.
Katil var, bir de silah. Bu silahla katil adamları öldürüyor.
Sen de mi saklıyorsun?
Ben mezarlıkta buldum.
Tamam, o zaman biz de
Mezarlıkta kanlar da vardı.
Tamam biz yavaş yavaş topuklayalım abi tamam.
yolumuzu isteyelim.
Hadi abi sana bay bay.
Görüşürüz abi. Allah Allah.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar muhtarın evine geldik. Evden bir bağırışma sesleri falan geldi arkadaşlar. Hemen orayı bir kayda almaya başladık arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, şu şekil göstereyim. Şurada hatta 2 adet pencere görüyorsunuz. Orası muhtarın evi. Ev gözükmüyor çünkü evin kendisi de siyah.
Şöyle ışık açık. Arkadaşlar daha önce bir bağırışma sesi geldi arkadaşlar. Çok korkunçtu arkadaşlar. Yemin altıma yapacaktım.
Abi şu hemen biz saklandık. Sonra baktık biraz ortalık sakinleşti. Sonra çıktık, videoyu açtık. Sonra şu karşımıza bak birisi duruyor bak. Bakın birisi bak işte. İşte tam ışın, tam şu yanan lambanın tam böyle karşısında var ya.
Arkadaşlar var.
Gözükmüyor arkadaşlar.
Şurada lamba.
Kusura bakmayın siz de. Hem imkanlarımız buna yetiyor hem de zifiri karanlık var.
Kamera biraz kötü.
Evet arkadaşlar.
Şuraya bakın. Şurada bir şey yazıyor.
Nerede?
Dikkat et, dikkat et.
Oo.
Bir şey oldu mu?
Ölüyorum. Şuraya bakın. Arkadaşlar bir kod yazıyor.
DD 13A2.
Arkadaş arkadaş. Ya bu arkadaş yazıyor. Gel gel. Bir şey değil, bir şey değilmiş.
Arkadaş yazıyormuş arkadaşlar. Şu dikkat ölüm tehlikesi yazıyor da.
Gel gel bir şey değil.
Şu en yukarıda.
Gel gel. Gel gel gel.
Hadi gidelim biraz ilerleyelim.
Ne diyeceğim bakayım.
Ben korkmaya başladım.
Gel bak bak bak.
Ya.
Arkadaşlar şurada çok korkunç bir şey bulduk arkadaşlar.
Bakalım ya.
Şunu bir görüntü. Şunu bu. Abi bu ne ya?
Bu ne? Numaralar yazıyor.
Oy.
Ne oldu Muhammed, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Muhammed?
Muhammed, Muhammed.
Muhammed iyi misin?
Evet.
Arkadaşlar kaydı kapatıyorum.
Oy.
Evet arkadaşlar, Muhammed eline elektrik gibi bir şey çarpmış dedi bize. Biz de geri dönüyoruz şu an. O kağıttan sonra
Elim yanıyor, elim yanıyor.
Arkadaşlar muhtarın evinden kayıt yapamadık.
Muhtar bizi kovaladı arkadaşlar. Çok ya arkadaşlar, o an
o anda da tabii korkudan kağıt altına
Bu
kamera açmaya zamanımız
alamadık.
arada köpek bağırma sesleri yükseldi.
olmadı.
Biz de en iyisi yavaştan
Arkadaşlar.
uzaklaşalım buradan.
Lan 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 bir şey açtı.
Ne oldu? Nerede?
İncir ağacını çevirdim.
İncir ağacı gözükmüyor.
Asmalık var sanki.
Osmanlı sanki.
Hadi gel yaklaşalım.
Gel yaklaş. Biraz yaklaşalım. Abi
Asmalıktan bir şey olmaz da.
Ay şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şuraya bak. Ha şuraya bak. Römorken bir şey var. Römorken ne?
Önünde arkadaşlar siz görmüyor olabilirsiniz ama şurada küçük bir göz.
Bir şey yok.
İstersen biraz.
Yakınlaş ya bence. Gel biraz yakınlaşalım bence. Abi çok korkunç.
Bence
Arkadaşlar şuraya gösterebilirsin. Şimdi gözükebilir.
şurada halat gibi bir şey var.
Evet.
Çok korkunç arkadaşlar. Bir de şuraya göstersene. Arkadaşlar. Şöyle bir de şuraya göstersene. Şuraya. Aha şu şey İbrahim şu oraya tut.
İşte
Şu oyuncak arabanın üzerine tutsana. İşte bir tane oyuncak araba var.
ooo, motor gibi yaklaşalım isterseniz.
En biraz yaklaşalım.
Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Sıkıntı olmaz diye diyoruz ama. Şurada bir şey bulduk arkadaşlar.
Burada böyle bir şey var.
Traktör, traktör.
Kaçın.
Oğlum bence kaç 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 geldi, çocuk geldi. Çocuk geldi.
Çocuk geldi, çocuk geldi.
Al
Kaçın, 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 kaçın. Kaçın.
al al gel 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 gel. Arkadaşlar çok korkunç.
Bir daha burayı.
Ben bu şimdi videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. İki şarjlarımız bitmeye başladı. Şimdi burada kaybolursak şarjımız olmazsa arkadaşlar çok kötü, çok kötü bir duruma düşeriz. Çok da korktuk aynı zamanda arkadaşlar. Bir part 2'nin gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi biz yavaştan topuklanalım, hadi hadi ha. Kapat şunu.
Hadi görüşürüz.